<clears throat> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün P M S L Ligi'nde çok güzel bir oyun oynadık. Mükemmel bir oyundu. Şimdi arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir de yorumunuzu alırım. Bir de arkadaşlar hemen aşağı kısımda e, bu videoların shorts attığım kısımlar var. TikTok olsun, Instagram olsun. Oraya da short videolar atıyorum. Oraları da izleyebilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Aha.
Sarı balkonda adam.
Giriyor mu?
Sarı balkonla. Flash silah al basak.
Tamam abi, benimkinin bir meklerini yap.
Bakıyorum şu an sarı. Emin misin sarı balkonun indiğine?
Aha indi indi oraya.
Kapısı açık, açık değil.
Bahçe şeydedir. Benim uzun var.
Ha gördüm. Balkonda.
Oynayalım mı? Silahım var.
Tosba oynuyor, oynayın oynayın birlikte oynayın. Tosba alt katta kanka.
Bomba yok.
Gelmedi.
Kanka üç kişi oynayın, ben buradan görüyorum.
Geliyorum.
Tamam.
Tam bina infosunu atsanıza.
Şurada. Balkonda kanka.
Balkonda şu an ve bana bakıyor.
Birlikte kafalayın.
Gel. Bombam var ha.
At bomba.
Lan. Oha.
Abi.
Sende. Tamam sal sal beni kaldırma oynama.
Patlayabilir.
Beyler
Bir tanesi bırakayım sana.
Yeleğim yok. Barrel çok kötü vuruyor.
dikkatli oynayın.
Sen ben tutuyorum. Gel abi gel buraya gel abi buraya gel.
İçeri gel abi.
Beyler kaldır şey flash sen.
Atladı.
Al. Vurdum iki body ben vurdum iki body ben vurdum.
Helal.
Tamam çok iyi.
Baydım baydım.
Elinize sağlık.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Serbest değil mi?
Hı hı.
Solda araç var. O az.
Allah'ım oynanmıyor ya. Allah'ım belası.
Bu alanı nereye atacağını beklesek mi ki ya? Yukarı mı atar sizce, ne diyorsunuz?
Şu altılı altılı masada bekleyebiliriz.
Aynen. Ben de çok severim alanı Azabla. Abi sen hikaye attın mı?
Nasıl? Yok. Atayım hemen.
Tamam atarsın.
Lan yapma be.
Alan açacak.
Bunlar bence aşağı çeker ya. Üstüne atmaz. Ya da ortala.
Bence işaretlediğim yere atacak ya.
Ruins.
Bomba var burada, bombası olmayan varsa. Neyse.
Aa,
Alandayız.
Nereye şu O B S'te?
Ruins geçelim mi? Şurayı tutarız.
Bakayım.
Oğaz'ınkini aldım ben.
Baginin lastiğini almadık mı?
Aldık.
O- Adam yok, almadı kanka.
Ama
Bir şey yok. Ama bir de bir tek mermiye patlar onun lastiği. Hadi bakalım alan verecek. Balar bence bize atar ya. O atmadı. Karşıya.
Ters attı.
Gelin en arkadan döneceğiz o zaman oradan. Bu köprü dolu çünkü. Gel abi. Sol köprü boştu değil mi?
Şu köprüden geçeriz. Ama şu an belki sonlara dol doldurmuş olabilirler ya.
Sol köprü boşsa geçilir bu arada.
Büyük ihtimalle boştur ya. Bir bakalım ama gene.
Ya ya boş.
Abi banka boş der.
Abi kulübe boş. Devam ki.
Bir tane çocuk çocuk var ya, banka
Tamamdır Erhan abi, bakacağım.
Sol evin dolu ha.
boş der. A T P.
Aa, aracı durdurdu. Araç alıyor aşağıda. Aa, araç aldı gidiyor. Aldım onu.
Çok iyisin.
Evet.
Evde baygın verdi.
Hayır evde değil, evde şurada ağaçta.
Ee, şeyde şeyde yok, açıkta açıkta hemen araç alıyor.
Gördüm gördüm, çekersin kanka onu, durmadım.
Çekemiyorum lan.
Aldım aldım tamam, sıkıntı yok.
Ev oynasak mı ki?
Çektim.
Ev eksik o zaman.
Ev, ev kaç kişidir?
Değil mi kafayı?
Bir evine evine oynayalım gelin. Ben kafa attım eve. Son olabilir.
Bir şöyle de etrafına dolaşıyorum.
Bir tane bomba sallayacağım.
Bir dolaş.
Bas.
Toros geldi, Toros geldi. Kafaladı üç kişiler.
Bomba çek. Tam arkadaşları.
Koru abi beni.
Bana bomba geliyor.
Abi bayacağım ben bunu.
Bomba var şurada.
Binak.
Gel.
Çok iyisin.
Giriyorum.
Abi şurası. Evet, bitti.
Helal.
Çok iyi.
Çok iyisin.
Abi M S'ten var ya, pencereden atlayamadım ha.
Aç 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 kapıyı aç.
Aç kapıyı. Elinize sağlık.
Gir gir gir.
Beyler bu çukurda biraz yaşayalım. Kulübede falan.
Biraz sistememiz var oğlum.
Evet. Ben, ben bu ağaçta kaldım.
Adam açık.
Sağda adam açık.
Cover'a geçin yaşayın beyler. Bayılmayın.
Canı bir ya şurada.
Tepede kalayım ben.
Tamam bayılma, cover'a geç yaşa. Sıkıntı yok.
One knock.
Geç bir yere yaşa.
Aa, sen?
Gelsene de burayı temizleyelim. Bura bize ya şey sorun yaşatmaz.
Kanka ee, ben aşağı ben aşağıdayım. Ben aşağı kaydım.
Meli şu karşımıza geçersen alırsın burayı. Şu karşı tepe var ya.
Tekerim alacak.
Şu karşı tepemize biri geçerse bizden alır. Temizler.
Kankam iki S yedim. Şunun canı bir.
Melo heti var oranın.
Sağ. Ay.
Allah. Smoke'ları alabilir miyim bu arada? <laughs> Alayım şundaydı.
Atayım.
Şundaydı şundaydı. Ha, şundaydı.
Bir tane de var araçta.
Atmıştım onları ya.
Burası baygın Melo.
Çok iyisin.
Şuraya doğru temizleyelim bir gelsene şey.
Taş da var.
Gel benimle flash. Gel benimle flash. Boş.
Orada başka var mı Melo?
Taş da Apo abi, şu taş da.
Bu mu?
Beyler ben size doğru kendimi smoke edemeyeceğim.
Sağ baydı. Tutabilir misin?
Tamam ben de ben.
Al alabiliyorsun değil mi?
Meli.
İyisin, sıkıntı yok.
Ben geriye çıkacağım.
Alabiliyor.
Tamam gel.
Şura çok güzel Meli, temizlememiz var. Haritada işaret attım bak.
Tamam kanka, smoke'layıp geliyorum ben size doğru kendimi smoke'layıp.
Orayı temizlersek var ya mükemmel bir pozisyon.
Tamam.
Fightlaşıyorlar orada.
Apo abi destek ol bizimkilere.
Ne kaldım orada, ne kaldım orada?
Tamam oynayalım.
Tamam çok iyi. Sağa doğru oynuyorum o zaman tepeye.
Oyun oyna.
Çektim bir kile.
Apo abi gel.
Aracım yok, aracım yok.
Kanka neresi, orası mı?
Ha gel gel.
Aynen haritada işaret attım.
Apo abi beni al. Apo abi beni al. Sal bana, eve kafa açacağız beyler.
Sür.
Ev dolu mu? Tek katta.
Kaldım ben oyundan kasıyor.
Ev boş, tekli kat boş. Benim aracım
Ev
Tam tekli
arkadaydı.
boşsa.
kattın orada oynarız.
Aracın var mı ki?
Var var arkada aracım.
Baygın var tepede.
Aldım lan, akımı çektim ama hala adam var orada.
Çekti.
Tamam gel, vurduk buraya, gel fight'e gireceğiz.
Eksikler orası.
Bomba var. Sağdan bomba geldi oraya.
Tam biraz üstümüz var.
Ezmeye oynuyorum, ezmeye oynuyorum ben.
Bekle oynama şimdi. Neyi çekelim? Bekle biraz, neyi çekelim?
Eti var.
Hayır sakla.
Ne tutuyor abi? Bayın onu. Ay, çok açık abi. Helal.
Al onu be.
Bitti bitti.
Vurdular onları.
Arkada var, sal.
Abi ağaçta da adam var.
Yapma.
Bekle dur.
İkinci ekip.
Ne ettiğim sakin.
Siste burayı.
Sağ tepeye çıktım o zaman.
Bombalasana, aşağı bombala.
Çıkmış buradan.
Öldü herhalde o.
Onun var ya çok o sonun neti vardı.
Yok kaçtı kaçtı. Bageli kaçtı.
O çok çok rahat alırdık onu, biliyor musun?
Apa bageli apa abi arkamız.
Nere?
Ev. Kulübe.
Bir, bir kişi
Çok iyisin ha.
Kulübe içi de var.
daha var.
Kulübe içi alan mı?
Değil. Yo alan.
Ucu alan. Apa bana bomba atabiliyor muyuz içeri?
Bence o, o alan değil.
Aa çıktı.
Bakıyor.
Helal,
Aldım onu.
Çok iyi, çok iyi.
eline sağlık.
Tamam. Ya diğer kilim çalmışlar ya.
Smoke'a bakın. Aa, kanka kayada adam var. Tosba. Tosba üç body'si var.
Melo sol sol sol.
Sağına açtım.
Kanka onun sağına dönsene.
Açtım açtım.
Sağına dön al kill'i.
Melo solu.
Apa abi sola bak sen.
Ah be, kili al alamadık. Nereye oynuyor?
Sıksana da solunda. O darlandı bayağı şu an.
O yedi kanka, iki body daha yedi. Kalsanız onu butları fullleyin, alın oynayacağız.
Ben daha fazla açılmadım, alan gelecek on beş saniye.
Kanka aracını binin.
Melo on beş saniye. Ben McLaren'ı alıyorum.
Açıktan mı oynuyor onlar?
Nereye oynuyoruz?
Mantar oynayabiliriz.
Bakacağım. Mantar oynayabiliriz. Şuraya girebilir miyiz bakayım. Burası alan mı? Kanka şu çok girmeye de ağaçlarda kalabiliriz ya.
Şu sağ tarafı ezebilir miyiz? Allah.
Ben birkaç smoke açayım önüme. Sakin oynayın.
Mantara mı giriyoruz?
Mantara girme.
Girdi mi Tosba?
Gel gel bana gel. Gel bana gel. Hayır ya. Smokladım ama. Apo abi arkan gelecek. Bak şurada. Yapma be Melih.
Ya onun da solu varmış kanka.
Keşke bize gelseydi. Tamam Apo abi gel. Bizi bitti sanıyorlar şu an.
Ben size info vereceğim.
Tamam değmedi.
Üç katlı boş mu lan? Dolu.
Abi sıkma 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 sıkma.
Salın bizi kardeşim. Apo abi al iki smoke daha saldım abi.
Baba bana iki smoke atsana sürüneyim. Neyse ben sürünüyorum Apo abi.
Sana, sana gelin mi arabayla?
Yok gelme gelme gelme. Gitsin. Sal sal.
Lan bu araç farklı, çık. <laughs> Araç.
Alana gireceksiniz. Güzel güzel hadi beyler.
En son Apo abi.
Mantarda adam var kanka.
Bombam yok ya.
Alt katta adam vardı Tosba.
Lan arka vurma.
Ha mantarı
Bir canım var. Yapma be.
Siz niye kalktınız erkenden?
Ağaçta Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardır.
Öldük.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca aşağıda TikTok ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Orada da güzel videolar paylaşmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.